Merhabalar, umarım iyisinizdir. Bugün yine alamayacağımız ekran kartları hakkında <laughs> konuşmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz zenginin malı züğürtün çenesini yorarmış arkadaşlar. Bugün de benim gerçekten çenem yorulacak gibi. Ee, ben bundan önceki videomda Nvidia'nın R T X dört bin doksan ve dört bin seksen ekran kartları hakkında konuşmuştum. Genel özelliklerinden falan bahsetmiştim. D L S S üç var, işte birisi on altı gigabayt, birisi on iki gigabayt, on iki gigabayt olan dört bin yetmiş olması lazımdı falan demiştik. Ama dış görünüşünden ve, e, teknik böyle işte kendisinden bahsetmemiştik yani bir ekran kartı olarak. Aslında çok az bahsetmiştim de. Ee, arkadaşlar bu ekran kartı dört slotluk bir ekran kartı ve çok büyük, devasa. Ee, ve bu gördüğünüz Founders Edition diye geçiyor. Yani Nvidia'nın kendisinin yaptığı ekran kartı. Ama sadece bu Nvidia'nın kendisinin yaptığı mı var? Hayır. A I V dedikleri yani diğer ekran kartı vendorları da var ve bunlar da kendileri ekran kartı yapıyorlar. Ve ben dört bin doksan üzerinden konuşmak istiyorum. Neden? Çünkü bu ekran kartlarının hepsi arkadaşlar dört slot. Devasa, büyük, kocamanlar yani. Böyleler. <laughs> Kocamanlar. Gördüğünüz gibi hepsi quad, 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 quad diye geçiyor. Sadece iki tane dual slot var. Onlar da arkadaşlar bunlar sıvı soğutma olanlar, ee, dual slot ve sıvı soğutma sayılmaz yani. Yani hava soğutma kullananların hepsi dört slot ve büyük arkadaşlar. Neden bundan bahsetmek istiyorum? Çünkü önceden arkadaşlar ekran kartları, e, genelde iki slot, üç slot olurdu ve böyle sade olurdu. Nasıl sade olurdu? Böyle gördüğünüz gibi işte hem kap-, şeyi, dış kutusu hem de içindeki, şunu da göstereyim. Bu da üç slotluk bir kart. E, bu da iki, iki slot bu arada. E, sade olurdu ve şey olurdu yani. Ama bu sefer biraz daha, e, patron çıldırdı derecesine gelmişler ve çok tuhaf ekran kartları çıkarmışlar. Tuhaf dediğim yani alışılmışın dışında. Neden? Çünkü soğutmayı yapmak istiyorlar ve kendilerini satmak istiyorlar. Çünkü ek-, arkadaşlar ekran kartları çok pahalandı yani bin altı yüz dolara satmak istiyor. O yüzden çok tuhaf tuhaf reklamlarda bulunmuşlar. Sonra hepsini onlardan göstereceğim. Şöyle eski ekran kartlarını da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceden böyleydi hep ekran kartları. Tabii sonra Nvidia falan demiş ki bunlara olmaz, böyle yapmayın. Ee, ben böyle istemiyorum demiş. Ama tabii buna karşı çıkan ekran kartları var mı? Tabii Yeston diye bir <laughs> ekran kartı markası var. Böyle güzel ekran mükemmel bence. Çok güzel bir ekran kartı bu. Sakura Edition. Bu sanırım üç bin seksen Ti'ydi. üç bin seksenmiş. Böyle güzel ekran kartları da var arkadaşlar. Ama genel olarak yapmıyorlardı. Ama bu sefer bu, e, denge bozuldu. Gördüğünüz gibi çok tuhaf, acayip arkasında iki tane fanı olan <laughs> ekran kartı falan yapmışlar. Ve ben bunlardan bahsetmek istiyorum bugün. İlk ziyaret edeceğimiz ekran kartı karşınızda gördüğünüz gibi zaten Zotac arkadaşlar. Zotac genelde Türkiye'de fazla yok. Ama gerçekten, e, güzel ve estetik ekran kartı yapmışlar. Mesela bundan bahsetmek istiyorum. Şurada görüleceği üzere sesini kapatayım. Arkadaşlar böyle inanılmaz şeyler yapmışlar yani. E, reklamları falan baksanıza tam arabaya benzeyen. Bence gayet güzel yani. Şurada Ice Form bakın. Bayağı güzel ekran kartları var. Ama bunlar çok pahalıdır muhtemelen. Daha fiyatlarını görmedim ama işte Vibration, Design Durability bayağı kaliteli olduğunu söylüyorlar. Tabii bunları neden böyle yapıyorlar arkadaşlar? Çünkü satmaları gerekiyor. Çok pahalılar ekran kartları. Ee, bakalım göreceğiz. Şuna bakın bayağı güzel yani. Şuna baksanıza. Bayağı estetik. Benim hoşuma gitti. Başka hangisi vardı Zotac'ın? İşte bu var. Şuna baksana kocaman ya. Devasa arkadaş.
Aynı şekilde bu da. Şuna <laughs> bu ekran kartı bizim kasaya nasıl sığacak ya? <laughs> Neyse önce alalım da ondan sonra e, onlardan bahsederiz. Sonra arkadaşlar Galaxy'den bahsettim. Zotac'ın şeyinden bah- ha bir de Palit. Palit çok güzeldi arkadaşlar. Sesini kapatayım. Bakın bu da bayağı güzel bir ekran kartı. Midnight Kaleidoscope. <laughs> İsmi falan böyle bayağı yani tuhaf tuhaf isimler koymuşlar. Umarım satabilirler. Bilmiyorum ama şöyle tam ekran yapayım da. Bakın. Biraz sesini açayım ya. Gale Talon. Y Formula Fins. Bayağı teknoloji üzerinde çalışmışlar yani. Önceden böyle şeyler yoktu yani. Önceden dedim geçen şeylerde. Sadece bunu kim yapıyordu arkadaşlar? Ee, E V G A yapıyordu. E V G A bunu yapmaya cesaret ediyordu. Ama E V G A artık arkadaşlar şeyde yok bu arada. E V G A artık Nvidia ile çalışmıyor. Ee, bu Nvidia'nın bu artık dayatmalarına ve e, zorbalıklarına dayanmak istememiş. O yüzden bu piyasayı bıraktılar. Neyse bunu geçtik. Buna bakmaya devam edelim. Arkadaşlar bence gayet güzel yani. Şu ekran kartı falan bayağı güzel ve devasa. Umarım iyi soğutuyordur. Çünkü dört yüz elli watt e, soğutulması gerçekten zor bir güç seviyesi diyelim. Zaten dört bin doksan Ti ile de bunu denemişlerdi ya. dört slotluk ekran kartlarını. Sonra arkadaşlar Zotac'a baktık. Başka neye baktık? Ha, Aorus Gigabyte'a bakacağız. Arkadaşlar burada da bayağı gördüğünüz gibi e, yani siteyi <laughs> dayamışlar yani. Şuna baksanıza. Bakalım biraz gidelim. Bunlar işte diyor Windforce Evolves Upscaling. Bakın bakalım. Gördüğünüz gibi Channeled Airflow. Şu ne bu şey galiba. Ee, alüminyum değil mi? Alüminyum aynen. Ne diyor? The other way around. Öbür taraftan. <laughs> Ha burada L E D koymuşlar. L E D koymuşlar. Ne diyor? E, aynen L C D pardon. L E D değil L C D. Enthusiast için tasarlandı. R G B Fusion. Yeah baby. <laughs> Valla satmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Gerçekten güzel yani. Aa, vay. Bakalım. Aynen. Dual, Dual BIOS. Anti-Sag Bracket. Bunun ismini değiştirmişler. Bundan, önce, bundan önceki ismi Anti-Gravity'ydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada gördüğünüz gibi A V X beş Gen beş var burada. Yani bildiğimiz e, güç şeyi yok. Değişmiş, onu da gösteriyor arkadaşlar. Bakalım başka bir şey var mı burada? Yok. Bir de Inno üç D var. Buna bakalım bir de. Bunun şeyi var mı? Şey galiba ya. Bu normal sitede gösteriyor galiba değil mi? Aynen. Bunlar bu sıkıcıymış. Buna bakmayalım. <laughs> Zotac güzel. Dediğim gibi. Şu, şu ekran kartı arkadaşlar arabaya benzemiyor mu ya? Çok güzel değil mi? Güzel yani. Benim hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar bir Galax'ın e, ekran kartları var. Bunlar esas böyle gerçekten patron çıldırdı derecesinde ekran kartları. Gördüğünüz gibi bu zaten önceden de bütün şeylerinde kullanıyorlardı bu e, ne diyeyim temsili hacker'ı, hacker adamı. Gördüğünüz gibi bayağı tuhaf yapmışlar yani. Şurada da Ha, şu arkasına gördüğünüz gibi bir tane daha dördüncü fanı da koymuşlar. <laughs> Bu da exhaust, e, ne, enlarged exhaust ventilation, yani bu dışarı atması için ekstra bir fan koymuşlar. Ne kadar? yüz iki milimetrelik. üç tane içeri alıyor, dördüncüsü de dışarıdan atıyor. Bayağı şey olmuş yani. Gördüğünüz gibi P C I Gen beş, işte burada da ondan bahsediyor. A R G B. Valla ellerinden geleni yapmışlar yani satmak için. <laughs> Dark Obelisk. Ha, bu şeyin ismini koymuşlar yani, bu hani, e, ekran kartını düşmesin diye yap, yani, e, sarkmasın diye yapılan şey var ya, onun ismini Dark Obelisk koymuşlar. <laughs> İnanılmaz ya. Ama gerçekten güzel bence. Bence güzel. Yalan yok yani. Ben alır mıyım? Param yok. <laughs> Alamıyorum. Para yok. Para. Money. Money yok abi. Bakalım başka bir şey var mı bakabileceğimiz? Evet, burada. Esası burada işte. Heh, şunun işte Dark Obelisk'miş arkadaşlar, şunun ismi. Dark Obelisk. <laughs> İlginç. Önceden en ekstrem ekran kartı e, R O G Strix filandı. Şimdi artık bu çok normal geliyor yani gözümüze. Şuna baksanıza. Çok normal, hiçbir şey yapmamışlar gibi. <laughs> Çok sade gözüküyor yani diğerlerini görünce. Bu gerçekten sade bence. Bunun zaten şeyi yok galiba. Hiç ekran kartı gösteren şeyi yok. Tanıtımı, tanıtımını gösteren bir şey yok. Sadece bunu koymuşlar. Bir de arkadaşlar şu dört bin seksen on iki gigabaytın, yani dört bin yetmişin acaba iki slotluk ekran kartı var mı, ona bakmak lazım. Quad, quad, triple, triple. Cık, bunun da yok. Bunun da hepsi üç, üç slot ya. Vallahi herkes kafayı yemiş ya gerçekten. Bu K F A'yı hiç duymamıştım. İlk defa görüyorum ama. Hmm. Şu Galax. Bu da üç slotluk yani. iki slotluk ekran kartını unutun arkadaşlar. Artık yok. Evet, genel olarak diyeceklerim böyle arkadaşlar. Artık iki slotluk ekran kartlarını unutun. Yani en azından üst düzey ekran kartlarında. Ee, bakalım yani. Zengin problemler bunlar. Tabii ki bizim problemlerimiz değil ama yine de bahsetmek istedim. Uf, bu ekran kartı güzelmiş ya. Ah, nerede o? Kaçtı. Hah, bu bayağı güzelmiş. Ne bu? altı bin beş yüz X T. Abi ya tam bir anime fanıyız ya. <laughs> Evet, genel olarak diyeceklerim böyle. dört yüz elli wattı soğutmak için böyle tuhaf bir yöntemlere gitmişler ve Nvidia'nın da buna izin vermesi ilginçti yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.